Arkadaşlar, bugün gene kafamda bir projeyle uyandım. Şimdi diyorum ki bütün bu ıvırı zıvırı kaydıralım. Buraya YouTube stüdyosu yapalım. Arkaya böyle dekor, ışıklar falan. Nasıl ama fikir, bir masa. Hadi. Ay. Vallahi fena gitmiyor arkadaşlar. Biraz tabii kirlenmiş burası buzdolabının falan altında kaldığı için. Şimdi burayı güzelce temizleyeceğim. Bilmiyorum boya ister mi? Boya isterse bir de boya. Arkaya biraz daha böyle koyu bir renk yapabilirim. Bu renk biraz fazla açık gibi. Uf. Yere bu kilimi düşünebilirim arkadaşlar. Hem böyle Anadolu Türk motifi şöyle. Yani kafamdaki proje şu. Şuraya bir masa. Şuraya bir masa. İşte bilgisayar, ekipman falan burada olacak. Sandalye, şöyle döneceğim. Kamera buradan. Şuraya böyle bir yazı yazmak için tahta falan olabilir. Bakacağız. Evet, bence köşeyi çok güzel seçtik. Şuradan biraz mavi ışık verdim. Buraya da kırmızı bakalım. Bak. Arkadaşlar günaydın. YouTube stüdyo projemiz son hızıyla devam ediyor. Home Depot'a gittim, bir iki malzeme aldım. Şimdi onları getireceğim. Şuraya arkadaşlar böyle büyükçe bir yazı tahtası. Yani masayı kendim yapacağım. Masayı nasıl yapacağım? Arkada önceki yıllardan kalma bir e, hani yere döşüyoruz ya, tahta, ahşap bir malzeme var. Göstereceğim size onu. Elimde biraz fazla ondan var. Bir e, çerçeve hazırlayıp, yani masanın ayaklarını, etrafını hazırlayıp onun üzerine yatırıp, yani tekrar diyeyim, masa, board, bir iki ışık mışık falan. Işık çok önemli. Şu arkadaki rengi hiç sevmedim çünkü e, sanırım bunun koyu bir renk olması lazım. Yani e, sizin ten renginize değil, onun zıttı bir renk olması lazım ama bu e, resmen ten rengi, yani pek uygun değil. Boyasam mı boyamasam mı diye düşünüyorum ama başıma da iş almak istemiyorum bir sürü. Bakalım, deneyeceğiz yani. Görüşmek üzere.
Bunlar masanın çerçevesi ve ayaklarında kullanacağım malzeme. Bu da yazı tahtamız. Bayağı büyük. Küçüğü yoktu. Küçüğü olsaydı bunun yarısını alırdım aslında. Ee, artık ama kafamda bir iki proje daha var. Yani artanın da başka projelerde kullanacağım. Şimdi malzemeleri indirelim. Ee, ufaktan çalışmaya başlayayım. iki üç saat içerisinde bu masayı ben bitirmiş olurum. Takipte kalın. Arkadaşlar masayı çok büyük yapmak istemiyorum. Sonuçta üzerinde sadece laptop olacak. Yani ekipmanlarımı falan üzerine koymayacağım. Sandalyeyle orantılı bir büyüklükte olsun yeter. dört fit mi yapsak? dört fit bence biraz cılız kalır. beş fit olsun. Şöyle beş fit. Bakın. Bence beş fit iyi. Hadi bakalım.
Böyle çaka çaka gideceğim arkadaşlar. Her tahtaya bir tane. Şimdi şu kenarlardaki fazlalıkları keseceğim. Bir maskeleme bandı gibi bir şey olup çeksek keserken bu uçları çok temiz çıkar. Arkadaşlar bu parça da bize rehberlik yapacak. Yani bunu bir şekilde tutturacağım buraya. Dolayısıyla keserken direkt bunu rehber olarak kullanıp dümdüz keseceğiz. Benden selam söyle Bolu Bey'ine, hey hey Bolu Bey'ine. Evet arkadaşlar biraz yamuk oldu ama <laughs> niye yamuk oldu anlamadım. <laughs> Okey, yirmi bir buçuk. yirmi bir buçuk. Allah Allah. Demek ki şeyde tahtada bir şey var. Neyse önemli değil. Illuminati'nin oyununa geldik arkadaşlar. Nasıl böyle oldu anlamadım ya.
Lokum, lokum. Lokum gibi oldu vallahi. Süper oldu arkadaşlar. Yüksek, ana yüksek olan biraz. Abo. Şöyle gerçi aslında oldukça ergonomik yani bak. Bilmiyorum abi. Yok yok. Hiç, hiç bahane bulmayın. Yüksek falan değil. Bence çok iyi. Ya bunun bir şeyi var mı acaba ya standardı, yani göbek hizasında olması lazım. Şöyle. Bence iyi ya. Arkadaşlar yazı tahtasını da buraya koyacağız. Şöyle. Bence bunun yarısı bize yeter. Yani şuradan şöyle keselim derim.